Hani söz vermiştin? Hani söz vermiştin bize? Çok şey istemedim senden. Bir arayış içinde değildim ki. Yolumu çeviren sendin sen. Zaafım, en zayıf noktam. Hayır diyemediğim gözler. Aklımdan çıkaramadığım sözler. Hepsi sendin, sen. Hani söz vermiştin? Hani söz vermiştin bize? Fakat fedakarlık ister can. Başkasına bakmazsın, bakamazsın, bakmamalısın. Etrafını bir kibrit ile yakarsın da bir cana bağlanırsın. Bağlanmayan sendin sen. Hani söz vermiştin? Sana göre sevgi yoksunuydum. Sevmeyi de bilmiyordum. Çok mu şey istedim senden? Madem acemice yaşıyordum, buna rağmen sen özlüyordun. Daima korkan sendin, sen. Bir tebessüm etmen yeterliydi. Hep gül istedim, hep gül. Papatya, lale ya da karanfil değil, hep gül. Diken olmanın ne faydası vardı? Şimdi gülümü soldurdun, dikeni kaldı isminin üstünde. Gülümü solduran sendin sen. Hani söz vermiştin? Hani söz vermiştin bize? Çok düşündüm sen gidince, gitmek isteyince. Evet haksızlık ettim ama sana değil, terk edilen kendime. Ben seni bırakıp gitmedim, ortada bırakan sendin, sen. Hani söz vermiştin? Kapattım kapıları, kilitledim tüm kilitleri, ikimiz için ümitleri, bana verdiğin tüm vaatleri, yazılanları, silinenleri, olanları, bitenleri, mahvettin her şeyi. Verdiğimiz tüm sözleri unutan sendin sen. Hani bize söz vermiştin?